Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars hele şükür olmuş. Ben de bunu bekliyordum. Bedava ödül geldi mi hiç bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Yani ben olmuş diye gördüm.
¡Vámonos!
Olmuş. Bu ne? Gelen kutusu. Vay! Ne oldu? Ne oluyor? Bir saniye, değişik şeyler oluyor şu an. Beleş bir şey var diyor oyun. Beleş ne var dükkanda? Ücretsiz yazıyor. Vay, oy oy oy. Oy, sakin kardeş. Ne oluyor oğlum? <laughs> Günlük hediyeymiş, onu gördüm de. Yukarıda bir şey vardı, o iyiymiş. Vallahi böyle şeyler verdi, hiçbir şey anlamadım. Hadi kanka, 10 güç puanı. Kasıyor. Çok kişi girdi diye mi acaba? Şimdi Edgar'da olduğu gibi oyundan atmasın da. Bir dur. Borsacı Pam çıktı birden. Arkadaşlar oyun fena kasıyor. Yeni bir şey mi oldu?
Buenas noches.
Niye yeni verdi onları? Ender kostüm, Süper Ender kostüm, destansı, gizemli falan bir şey değişmemiş. Bakalım, birazcık daha bakayım. Burada güzel bir Viking Bull ve Frank kostümü var.
Yo, I'm in charge.
Bakın, Viking Bull gayet güzel bir kostüme benziyor. Ama bende var Barbar Kral Bull diye. Zaten Barbar Kral Bull kostümü bende var.
Trust the process.
Çok fena kasıyor ya.
Yeah!
Tamam kanka. Brock yeni bir şey olacaktı Brock'a. Bakayım olmuş mu? Vay, arka plan. Ha, sadece Shelly'de oluyor arka plan.
That's gotta hurt.
Kostümlere göre arka plan değişiyor. Çok iyi.
The box goes boom! You got wrecked.
Aga be. Brock değişmiş. Neyse, ben de zaten bu kostümü kullanıyorum.
Time to move to the boombox groove.
Ha ha ha!
Kostümlere göre arka plan değişiyor.
Buenas noches. Ha ha ha!
Normal El Primo'da normal arka plan var.
You've been served. Let's get this party started!
Mesela Koç Mike'a bakayım.
<laughs>
Futbol sahası var Koç Mike'ın arkasında. Çok iyi.
Flame War!
Draco'da bir şey yok. Günlük sözcü.
So tired.
Şöyle bakıyorum. Lily'ye de bir buff geldi diye biliyorum. Bu ne? Vay! Arkadaşımla oynayınca 2 kat daha fazla bir şey veriyor. Ama bu benim umurumda değil. Oha, bu ne?
Charge!
Oyuna ne zaman başladığımı gösteriyor. 2019'da başlamışım. Oyuna 2019'da başlamışım. Vay be. Seviye falan. Yükseklik, aşamalı. En sevdiğim savaşçı falan. Bully Pro Bibi mi? Bully Pro Bibi ne alaka? Neyse, görüyorsunuz işte ya. Yenilikler eklenmiş. Haberler kısmı buraya gelmiş. Haberler kısmı. Sonra bakıyorum biraz. Böyle yani. Çok güzel. Berry'e bakalım bir. Berry'yi test edelim.
Rainbows and mayhem!
Berry'yi görüyorsunuz. Alıştırma maçı diyelim. Berry ile bir maç oynayalım. Tek hesaplaşmayı çok istedim. Güzel. Acaba nasıl bir karakter Berry? Destansı biliyorsunuz ki. 9 gün sonra gelecek oyuna. Niye açılmıyor bu? Oyun bozuldu sanırım. Ben bir çık gir yapayım. Oyun bozuldu. Çık gir yapınca düzelmiyor. Şöyle çık gir yapayım o zaman. Oldu. Ondan önce ama şeye bakalım bir. Lily değişmiş mi diye. Nerede yapalım? Knockout'ta. Knockout'ta görevimiz varmış. Maçlara girilmiyor, şaka gibi. Arkadaşlar şu an o kadar çok kişi giriyor ki maçlara. Oyunda maça giremiyoruz. Aynı Edgar ilk geldiğinde olduğu gibi.
O zaman biz de hepsini eğitim alanında deneriz. Eğitim alanı. Bakalım Lili'ye yeni bir şey gelmiş mi? Gelmiş. 2 tane. Kaç vuruyor? Anında. Çok iyi. Bir tane vurunca böyle yakından vurunca da ama şöyle bir tane vurunca çok güçlü oluyor zaten ay yıldız gücü sayesinde. Birazcık toplu alanla savaşalım. Güçlendirmeler çok güçlü. Vay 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 vay. Hepsini birkaç saniyede öldürebildim. Frank'e de biliyorsunuz ki güçlendirme gelmişti. Ayrıca hiper şarj. Aa? Bedava mı? Nasıl? Ne ara? Ha, mağaradan Frank kostümü değişmiş. Böyle olmuş. Oha! Mağaradan Frank kostümü normalde biliyorsunuz ki animasyonsuz kötü bir kostümdü. Değiştirmişler onu. Yok artık. Biliyorsunuz ki Frank canı azaldıkça hiper şarjını göstereyim bir de size. Hiper şarj. Frank'e geldi. Normalde ultisi böyle ya. Çok güçlü bir şey. Şimdi bu biraz bize vursun. Canımız 500 kalınca göstereceğim size. Oraya ulti yapayım şöyle. Biraz bekleyeceğiz. Ama değecek diye düşünüyorum. Görüyorsunuz ki hızlanmaya başladı. Frank'in hızı hızlanmaya başladı. 500 kalsın canımız. Hadi 500 kal artık. Tamam bırak, daha vurma. Vurma daha. Görüyor musunuz? Canımız az olduğu için böyle oluyor şu an. Çok güçlü vuruyor. Ve ayrıca zaten hiper şarjı konuşulan da vuruyor. Bakın vuramıyor. Vuramadım. Oyun bug'a girdi. Frank vuramıyor. Oğlum böyle bug mı olur? Frank sadece ultisiyle vurabiliyor.
Bu bug'ı hemen düzeltmeleri lazım. Çok değişik. Allah Allah. Neyse. Hiper şarjları deniyoruz şu anda.
Yay!
Kimin hiper şarj gelmiş gelmiş?
Woohoo! Let the brawler
Gizemli bir karakteri gelecek sanırım. Angelo'ya hiper şarj geldi ama ben Piper'ınkini deneyeyim ilk önce. Piper'ın hiper şarjı. Piper'ın hiper şarjını deneyeyim ben ilk önce. Bakalım Piper'ın hiper şarjı ne işe yarıyormuş? Böyle bir bomba işareti var da şu an internet çok kötü. Hazır mısınız? 3 2 1. Hiper şarj. Hiper şarj. Atla. Atla. Neyse, hiçbir şey anlamadım da internet şu an inanılmaz kötü. Ama az çok bir şeyler anladım gibi. Hiper şarj doldurmak bayağı bir uzun sürüyor. Başka kimin hiper şarjı var? Benim bir de en çok beğendiğim Rico'nun hiper şarjı oldu bir de. Şimdi Rico'nun hiper şarjı da mükemmel. Size göstereyim. Rico'nun hiper şarjı mutasyonu gibi. Mutasyonu biliyorsun, her yerden sekiyor falan. Hiper şarjı da aynı. Şimdi size göstereyim. Dar bir alan gerekiyor bunun için. 3 2 1. Her yerden sekiyor, görüyorsunuz değil mi? Aynı bu şekilde hiper şarjı da var. Böyle hiper şarjını doldurmak amacıyla ultisini de yapacağım. Ha. Bakınız. Şöyle sektirelim. Sektir, sektir, sektir. Oh, mis. Her bir yere değdiğinde daha çok sekiyor. Şöyle 3 2 1 dolsun bir şundan bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle. Her yerde sekiyorlar mutasyon gibi aynı. Ama mutasyon kadar fazla değil yani. Görüyorsunuz ki ultisinin canı azaltıyormuş. Vay, bir de 180 daha fazla vuruyor. Onu fark ettim. Şöyle bir robot öldürelim. İçinde kaldı. Öldü. Şimdi başka kim var? Hiper şarjlı. Şuradan bakalım ya. Şuradan baksak daha iyi olur. Yarım saat bakıyoruz hiper şarj nerede nerede diye. Emz'in hiper şarjı var. Emz'in hiper şarjını da ben çok beğendim bu arada. Emz'in hiper şarjı da çok güzel. Hemen size göstereyim. Emz'in hiper şarjında ultiyi Attığınızda yavaşlatıyor.
They say she's too wrapped up in herself.
İleri atıyor, bir şeyler bilmem neler oluyor işte. Şimdi Emz'in hiper şarjını bırakacağım.
They say she's too wrapped up in herself. Time for a detox.
Hazır mısınız? 3 2 1. Anında herkes öldü. Gördüğünüz gibi. Ben biraz sessiz olsun. Böyle Emz'in hiper şarjı da. Başka kim hiper şarj gelmişti? Başka kiminkini de denemedik? Gale'ınki, Barley'inki, Angela'nınki. Onları da kendiniz deneyin artık. O kadar hiper şarj var. Şimdi ben maç oynayacağım Lily ile. Hadi bakalım. Ama oynanmıyordu değil mi ya? Üf. Aha oynanıyor. Lily ile maç oynuyorum şu an. <laughs> Rakip de mağaradan falan. Tabii hemen değişmiş, hemen oynuyor. Ben de bakacağım birazdan. Gücü kalkalım. Şurayı da alalım. Hayırdır oğlum? Surge'ü bile öldürüyorum. Çok güçlendi. Düşünsenize, öldürüyorum Surge'ü. Surge'ü. Oy, biraz fake attım da ama son anda öldürdü beni. O Frank'in canı azaldı, gördünüz mü ne olduğunu? Surge gel Surge. Frank'in canı çok az, anında ölecek. Bana vurma. Kaç. Bana vuramadı. Okey. Bana vursa ölürüm. Bak vurma dedim sana. Çünkü bana vurursa öleceğim, ben de biliyorum. Al şunu. Öleceğim, Crow bana vuracak. Lütfen benim üstüme atlama. Oğlum oyun çok değişmiş. Yine eskisi gibi mutasyonlu olmuş ya. Canını azaltma Frank'i. Canını azaltma salak. O tamam, Frank vuramadı. Çek onu. Bir dakika. Çek onu. Frank gel buraya. Gel yiyorsa. Hop. Öldüremedim. Öldüremedim. Özür dilerim. Ya Frank çok güçlü. Durduramıyoruz oğlum. Acilen bir nerf gelmesi gerekiyor Frank. Acilen. Kaybetmek istemiyorum. Study'yi satacağım. Aa, sakin. Crow abi.
Ama maç kazanana kadar bırakmayacağım. Ben de Frank'le oynayacağım. Sinir oldum şimdi. Frank. Neredesin? Buradasın. Ben de Frank'le oynayacağım. Sinir oldum. Sinir ettiler oğlum beni. <laughs> Bakayım. Hasbinallah. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle ya? Allah Allah. Gidiyorum. Yeminle vallahi billahi gidiyorum. Kimse beni tutamaz. Tutmayın beni. Çok iyi gidiyorum. Tutmayın beni. Ya öldüm ya. Öldüm. Frank'le öldüm ya. Canım kaç katrilyon ölüyorum ama. Niye ya? Ne oldu lan sana? Öldürdüm. Gel bana at. Bak önümü aç. Bana ver, önümü aç. Bana ver artık. Bana ver beyinsiz. Bana verse kazanacaktık ya. Salak işte. Bana at bak, bana ver. Oğlum manyak mısın? Versene. Açtım önümü. At beni. Beyinsiz. Aa öldü. Çok iyi. Evet. Aksesuar da yok. Gol yedim. Hayır ya. Bunu yememeliydim. Bir şey yok. Ya ultimi kullanıyordum ya. Sinir oldum. Öldür. Vur bana. Canım azalsın da seni bir öldüreyim. Hadi bakalım. Al. Al. Vur biraz. Aa, salak bunlar ya. Delireceğim ha. Kupam gidiyor benim burada. Tamam, Frank'le ben o zaman hesaplaşma oynayayım. Hesaplaşma. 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 Oynayalım biraz. Hesaplaşma. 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 Tek değil mi bu? İnşallah. Aynen tek. Yiyorsa bana vur Colt kardeş. Vuramazsın tabii. Vur. Vur bana. Vur. Vur. Korkmuyorum oğlum artık sizden. Frank'im oğlum ben. Ben gülerim size. Tamam. Yürü git, hasta etme beni. Sinir oldum burada. Colette gel gel vur bana. Ha. Ah böyle kaçarsın. Hadi 4 kişi kalsın. Burada Frank canıma susadım sanırım. Ev Lily El Primo'yu öldürdü Lily.
Ya don bir Allah'ın cezası. Bir şey yapamaz. Lan vursaydım keşke ya. Vuramadım ya. Vursaydım öldürecektim. Frank'sin oğlum sen. Sana artık o kadar güçlenme geldi hadi. Ben direkt ortaya gideceğim artık. Yeter. Ortaya kadar iyice güçleniyor. Ya beni ama burada doğurma. Oğlum sen niye geldin? Lan ben de niye ışınlandım? Sal beni. Senin ultini bir yere koy. Gel lan. Hayır gel. Sal beni. Aa! Oğlum vuramıyorum. Bir tane maç kazanacağım diye şimdi burada yırtacağım kendimi. Başka bir kostüm falan değişmiş mi? Kostümlere bakacağım biraz. Bu değişmemiş. Bunun bir kostümü değişmemiş.
Too pretty for pain.
Bunun da kostümü değişmemiş. Bağlantı. Bağlantı niye gidiyor oğlum, çıldıracağım. Lan bağlan bağlan. Heh, bağlandı. Şimdi atabilir. Attı. Bazı kişiler bana arkadaşlık isteği atma istemiş. Ben burada sinir krizi. Kimle oynasam? Spike iyi olabilir. Bu arada Ben'e soracağım. Kutudan efsanevi gelecek mi diye. Hadi. Hele şükür ortada doğurdu beni. Hele şükür, bak şu tipe bak, şunun tipe. Gel gel gel. Gel. Çat çat çat. Biz öldük. Oğlum niye bu kadar ses var ya? Şaka mısınız oğlum siz? Delireceğim burada. <laughs> Bakayım. Pohum gibi harita. Neyse. Bakalım neler var. Demet atalım.
Snap into this splashy showdown.
Kostüm alacağız bugün bir tane. Ne yapsam acaba buradan kimi seçsem? Neyse. Bakacağız artık. Bakacağız. Göreceğiz. Bizde de Oğlum aynı kişiler var neredeyse.
Going in at the deep end, my dude.
Maisie aynı, Frank aynı. Sadece bende Maisie var. Hayır.
Öldüm abi.
Snack break.
Ya Frank çok güçlü ya. Kullan. Kullan sakın sakın sakın.
Let's dive into this splashy showdown.
Hayırdır lan?
Feeling the salt crunch.
Hayırdır lan? Vur.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Bana atmayın ne kadar güzel genç kardeşim. Hayır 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 hayır. Bırak beni. Bırak.
Let's just hang. Snack break.
Yeter be. Sinir oldum.
Going in at the deep end, my dudes. Dude.
Hayır. Abi şaka. Abi şaka. Aha, öldüm öldüm. Ah be.
Snack break.
Keşke birazcık daha devam etseydim. Vuramıyordu bana ne güzel.
Let's dive into this splashy showdown.
Ne yap? Anlamadım ne yaptığını.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Onun da oynadı yani.
Not that serious, bro.
O Maisie çıktı, tam adamsın Maisie. Vur.
Yo, don't be a whiner.
Vur.
Have a wiener.
Vur bana.
Hey.
Vur. Frank geliyor, kaç. Vur. At kendini. İşte bu. Adamsın sen. Hadi hızlıca bene soralım.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
23 dakika oldu video. <laughs> Atamadı.
Feeling the salt crunch.
Atamadı. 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 Kaç. Kaç kaç. Oğlum bak. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan sen bana şekil şukul mu yapıyorsun oğlum? Bana at. Buradayım. Ya.
Yo, I got the munchies.
Doğru düzgün adam gelmiyor ki benim takımıma. İlla ki ben burada sinir krizi geçireyim.
Please go conduct yourself.
대박.
Birazcık azıcık sinir olmaya başlamadım değil.
Got a short fuse!
Aldım Koç Mike'ı.
Who wants some TNT?
Tek hesaplaşma. Tamam. Sinir oldum. Keşke şu eski Hüsnü tekrar gelse.
I've got a short fuse!
Zıplayalım. Abi zıplayamadım. Ne? Hey.
<laughs> Oğlum oyun kassa bile adam öldürüyorum ya. Edgar orada. Bana vurma abi, oyun kasıyor. Aa, bak bak bak. Sakin sakin. De oğlum. Göremiyorum. Tamam öldü. Öldü. Öl. Öldüm. Olsun olsun, yine de iyidir. Ama yine de iyi ilerledim. Aha vallahi ilk 4 kaldı. Koş yavrum. Hadi bakayım. Kazandım. Sayacağız tabii ki. Hadi bakalım. Bana soralım. Aa, bana soracağım derken açtım yanlışlıkla. Neyse. Olsun. Bakayım birazcık daha. Yine aynı. Sinir olmaya devam ediyoruz. Yine kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Neyse. Önerilenlerde ne var? Neyse. Birazcık ben Frank'le sinirimi atayım. Sonra devam edelim. Birazcık Frank'le sinirimi atmam lazım. Nasıl atacağım? Şu şekilde. Biliyorsunuz ki Frank'in Hyper Charge'ı var. Hyper Charge. Ve ben de onu böyle böyle sinirimi atacağım. Attım da. Frank bayağı bir güçlenmiş. Şimdi 3, 2, 1. Wow, o tekli öldürdüm. Tekrar basayım. Tamam. Sıkıntı yok şu an. Şöyle. Oo, rahatladım. Bir saniye, ona niye geliyor? Sana niye değmiyor? Bak bunu tam düz yapmam lazım. Yoksa sinir oluyorum. Tamam, çok iyi. Daha fazla bu tarz güncelleme videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.